Bize belediye iskan verirken anamızı ağlatıyor.
Yok bende.
Başkanım, büyük ihtimalle orayı şu köşede varsa var, orada da yok gibi duruyor bence.
Var orada bir şey. Apartmanlar e, Atakum'da da, Atakum'un tüm merkez mahallelerinde su baskınları var.
Gider var. Gider var.
İşte görüyorsunuz, yerin altına konut yerleştirmişiz. Buraya imar vermişiz, iskan vermişiz. Vatandaş suyun altında kalmış.
Evet.
Tablo bu işte.
İstinat duvarları çöktü.
Tablo bu. İstinat duvarları çökmüş. Şeyler çalışmıyor, otopomplar çalışmıyor. Vatandaş da tepkisiz.